Kanalımın müritleri, hoş geldiniz. Bugün sizinle e, Ted Mosby karakterini e, gömeceğiz. E, hoş geldiniz öncelikle. Başlayalım. E, bu muhteşem yolculuğa benimle devam etmek istiyorsanız ödemeniz gereken sanırım küçük bir külfet var. Ya da borç mu diyelim. E, daha, tabii ki seksi olmaya çalışmıyorum canım. E, abone olun yeter. Başlıyorum. Şimdi Ted Mosby denen adam tam bir avrat düşkünü. Adam avratsız yaşayamıyor. Yani tüm dizi boyunca avratsızlıktan dem vurup dem vurup çok fazla güzel kadınlarla birlikte oluyor. Bu duruma anlam verebilmek mümkün değil. Her neyse, karakterimizi oynayan adamın adı Josh Radnor. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Her neyse. Şimdi Ted Mosby bir mimar. Bu söylediğime tüm mimarların anlayacağına eminim ama e, mimarlar mühendislerin biraz yumuşağı, moda tasarımcılarının da birazcık sert halidir sanırım. E, Ted Mosby de o tarz bir adam. Hatta dizi izleyenler iyi bilirler, kendisi karıdan hafif hallicedir. Kendisinin yanında yanlışlıkla bir tane mimarın adını söylerseniz dört buçuk saat boyunca size o mimarı ve yaptığı sikimsonik binaları anlatır. Öyle de yorucu bir adamdır kendisi. İş sırasında patronunun projesini çalmasından bahsetmek istiyorum. Neymiş efendim, patronunun yaptığı bina penise benziyormuş. Yani benzesin, adam belki devrim yapmak istiyor, bir farklılık katmak istiyor mimariye ama olur mu? Yani Ted bırakır mı? Direkt çalacak. Başka bir olasılık yok. Özür dilerim ama bu bir fırsatçılıktır. Ted eleştirisi deyince aklınıza direkt e, Robin gelmiş olabilir ama Robin'den uzun süre bahsetmeyi düşünmüyorum. Diziye direkt bu adamın e, çocuklarını anneleriyle tanışma hikayesini anlatmasıyla başlıyoruz ama on sene, yaklaşık on sene boyunca bu çocuklar öğrenemiyorlar. Annelerinin kim olduğunu öğrenemiyorlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Annelerinin kim olduğunu tabii ki biliyorlar ama Ted denen adam bizi oyalıyor. Yanlış hatırlamıyorsam ilk sezonda bu Ted'in pastaneci böyle Victoria adına saçma sapan bir ilişkisi oldu. Ya bu kadar toksik, bu kadar beni rahatsız eden bir ilişkisi vardı. Evet, Ted'in çok fazla toksik ilişkisi vardı. Özellikle Zoe denen o ile gerçekten çok toksik bir ilişkisi vardı. Bu Victoria ile uzun süre saçma sapan böyle hiç kimsenin anlam veremediği bir ilişkiyi sürdürdüler. Yetmedi, Victoria bunu satıp başka bir ülkeye gitti. Ted karısı, ki kendisi karıdan hallicedir daha önce söylediğim gibi, liseli aşıklar gibi uzun ilişki yapalım. Uza pardon ne uzun ilişkisi ya, uzaktan ilişki yapalım. Biz ülkeler arasında da aşkımızı devam ettirebiliriz dedi. Ama Anadolu çocuğu Ted klasik bir liseli ilişkisi gibi uzak mesafede sevgilisini aldattı. Hem de kimle biliyor musunuz? Toksik Robin'le. Bu karı kılıklı Ted, Victoria'dan sonra Stella adında bir kadınla birlikte oldu. Bu da çok toksik bir ilişkiydi. Sanırım diş doktoru ya da böyle doktor gibi bir şeydi. Şu anda çok net hatırlamıyorum. Bu videoda çok fazla hazırlanmadım açıkçası.
Düğün günü bu Ted'i terk etti. Ted çok sinirli olmasına rağmen hiçbir şey yapmadı. Ulan kırk yılda bir hakkını araman gereken gerçekten haklı olduğun bir nokta vardı. Orada da susmayı tercih ettin. Ulan arkadaşların bir kelimeyi yanlış söylediğinde ana kü- küfürlerini küfürlüyordun. Evet, bundan sonra küfür etmek istediğimde küfür kelimesini kullanacağım. Ama orijinal içeriği söylemeyeceğim. Her konuda doğrucu Davutluk yapmayı çok iyi bilen Ted Mosby, ilk defa haklı olduğu, yani çok sayılı konularda zaten haklıdır kendisi. İlk defa haklı olduğu bir yerde hakkını aramaktan vazgeçti. Bu ilişkiden çıkartacağımız sonuç, Stella Ted Mosby'yi boynuzladı. Ted Mosby ilk defa hakkını araması gerektiği yerde, ki bunu en az beş kere söyledim, kusura bakmayın kafanızı küfürlediğim için, hakkını aramadı. Bu arada sezon sezon anlatıyormuşum gibi bir e, görüntü oluşsa da ya da <laughs> ses mi demeliyim, e, öyle bir amacım yok. Gayet tesadüfi bir şekilde gelişti bu anlatım sıram. Tamam dedik, Ted Mosby dedik. Lanet olsun sana dedik. Hani hakkını aramaktan vazgeçtin, tepkini göstermedin. Ya büyüklük bende kalsın dedin belki de. Ama e, yani seni aldatıp eski kocasıyla kaçan, hatta bu kaçışın senin düğünün sırasında olması falan, bunları sineye çekebiliriz belki ama seni düğünde terk eden kadının kaçtığı adamın teklif ettiği işi nasıl kabul edersin? Yani bu kadar yüzsüz nasıl olabilirsin? Evet, kendisinin profesörlük işi tamamen kendisinin boynuzlanmasını sağlayan adam sayesinde oldu. Okey. İş bunda kalmadı. Ted Mosby denen saf mı desem, naif mi desem, ki bunlar bence Ted Mosby'ye göre iyi sıfatlar, e, sorumsuz demeliyim sanırım. İlk iş gününde, ilk dersinde yanlış sınıfa girer. Ya ulan be adam, bu kadar da sorumsuz olunmaz ki. Bu Ted Mosby e, profesördür, mimardır, böyle gelişmiş işleri yapmaya çalışır ki gelişmiş dediğimin <laughs> neyse. E, bu adam her sene Cadılar Bayramı'nda bir tane karıyı bekler. Hiç durmadan aynı kadını bekliyor. Bu arada karı diyorum, lütfen feminaziler alınmasın. Ciddiyeti biraz azaltmaya yönelik bir kavram. Yani lütfen beni linçlemeyin. Sonra Victoria'yı düğünden kaçırıyor bu. Evet, şu ilk, ilk sezondaki pastaneci avrat vardı ya. Onu düğününden kaçırıyor. Ya sana yaşatılmasını istemediğin şeyi neden başkalarına yaşatıyorsun? Neyse, damat da kaçmıştı sanırım. Oradan kurtarmıştı namusu. Evet. Ted Mosby öyle bir avcıdır ki. Yani sevdiği kız hafta sonu başkalarıyla yiyişmesin diye, yani kampta yiyişmesin diye hani yağmur duasına çıkmıştı. Yani Allah'a dua ediyor böyle büyük büyük, Allah'ım ne olur yağmur duası, yağmur dansı yapıyordu ya. Mükemmel birkaç arkadaşının aksine de e, kendisi bayağı sorunlu bir arkadaştır. Takıntıları vardır. Hatta yani iş o kadar ciddi bir hale gelmiştir ki arkadaşları onun ismine özel fiil üretmişlerdir. Yani tedlemek, hani İngilizcesini söylemeyeceğim tabii burada ama tedlemek, ted olmak gibi saçma sapan ama anlamlı fiiller üretilmiştir. Tabii kendisine eleştiri yapacağız diye iyi yönlerini hiç söylemeyeceğiz anlamına gelmesin. Kendisi iyi bir Star Wars hayranıdır. Star Wars hayranı olması nedeniyle e, bu videodaki olumlu ve olumsuz eleştiri oranı maalesef yüzde doksan olumsuz şeklinde kaldı. Çünkü bir Star Wars hayranı kötü olamaz.
Ama yani kadınlar için kendini soytarıya çevirmesi de yani kötü bir özellik. Ondan ötürü yüzde doksan olumsuz bir eleştiri olacak bu video. E bir de tutturmuş the one, the one, the one. Yani nedir bu doğru kadını bulma arzusu anlamadım ki. Sevgili olduğu her kadını doğru kadın sanıyor. Doğru kadın olduğunu sandığı için de elinden gelen her türlü fedakarlığı yapmaya çalışıyor. Behey dürzü. Behey saf kardeşim. Her kadını doğru kadın diye kabul edersen yani işte böyle olur yani. sekiz senede bulursun anca doğru kadını. Ted Mosby de az yere bakan yürek yakan değilmiş. Bu videodan benim çıkardığım sonuç ki muhtemelen yorumlarda bana bin türlü eleştiri hatta linç gelecektir ama Ted Mosby sitcom tarihindeki en loser karakterlerden biridir. Bunu çok net söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, e, Ted Mosby'yi gömdüğümüz videonun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum, abone olmayı unutmayın her ne kadar saçmalasam da. Belki doğruyu görmemi sağlarsınız. Her neyse, Ted Mosby'yi çok fazla eleştirdiğimi düşünüyorum. Siz iyi yönlerini yazarsanız belki Ted Mosby'nin iyi yönleriyle alakalı bir video yaparım. Hepinize teşekkür ederim.